Yanımızda olmanız çok önemliydi. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. İyi eğlenceler.
E biliyorsunuz Gratis olarak yedi yüzü aşkın mağazamızla, beauty salonlarımızla ve online kanalımızla pazarda lider konumdayız.
Ve yine biz böyle çok güzeliz. Herkese iyi eğlenceler dilerim.
Bol bol eğlenmeli, bol dans etmeli bir gece diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.